Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasap Orhan abinin yanındayız. Ya bir sus bir ya saat. Efendim ya. Bu da benim kasaptaki kankam Tessa. Bana burada görevler verecek. Ayrıca bugün iki tane arkadaşımın yorumu var bir önceki videolardan. Onların yorumlarını da yapacağım. Burada tam tamına 3 tane görevim var. Artık kasap dükkanımızı açıyoruz. Orhan abinin dükkanına ikinci defa geldim. Ama ilkinde çok fazla bakmamıştım etrafta neler var diye. Bugün etraf iyice bir gezeceğiz. Ayrıca Orhan abiyle de tanışacağız. Çünkü onunla hiç tanışmadım. <laughs> Kasapta olmayı çok sevdim. Ay yorum. Ceroş abla, kasaptaki Orhan abiye tavuk yedirir misin? Tamam, Turkish Safi Bol yorum yapmış. Sen yaptıysan benden Orhan abiye senin için tavuk değil et yedirsem olur mu? Aç bakayım ağzını Orhan abi, aç. Sevdin mi Orhan abi tadını?
Pis kedi seni. Gel bakayım buraya. Neredesin? Vallahi sana ödeyeceğim var ya bunu yaptığını. Mamana ben de böyle pis şey koymazsam.
Ya sen önce şunların pisliğine bak ya. İğrençsin be adam. Burası kasap dükkanı ya. Ya pis seni ya. Arkadaşlar ya buraya gelmeyin ya. <laughs> Mahalleliye söyleyeceğim seni. Seni var ya şikayet edeceğim. Sağlık Bakanlığı'na. Bana bak bana.
Onlar kedi yavrum. Onlar oyuncak oyuncak.
Bana yalan söyleme. Bir kere bunun üstünden kötü kokular geliyor. Böyle oyuncak mı olur? Al şunu bir eline al bir bak. Böyle oyuncak olmaz. Al bir bak. Al şunu. Sen al. Al.
Ya sen nasıl bir kedi çıktın ya? Allah'ım yarabbim ya. Almayacağım ya. Almayacağım.
Ha, görürsün sen o zaman. Hop. <laughs> Ya işte böyle. Ben sana al dedim. Kaç kere uyardım. Şimdi senin çöpünü ben atmaya gideceğim. Arkadaşlar haksız mıyım? Sonuçta burası bir kasap. Böyle şeyler yapmamalısın. Daha temiz olmalısın. Bu sana bir uyarıydı. Bir daha yaparsam, yani bak burada fare görürsem seni böyle camdan iterim. Gelme üstüme, gelme. Ha? Hiç söylenme. Eti niye dur sen anca. Böyle şey olmaz. Buraya da koymuşsun böyle güzel güzel resimler. Önce bir dükkanını temizle. Ne yapıyorsun? Et mi kesiyorsun? Kalan çöpleri de temizleyeceğim. Şu pizzayı da atalım. Bu da kokmuş. <laughs> Ne yapıyor bu? Şunu da alayım. Hı?
Allah! Elimden düştü. Arkadaşlar bunu ağzıma almak istemiyorum. Yani kokuşmuş fareyi böyle elimde taşıyarak çıkardım ve görevi sizinle birlikte tamamladık. Tamam, şimdi başka görevler var. Mesela diyor ki dükkanı aç. Yani dükkanı açıktır simgesini bulmam lazım ki onu close'dan, kapalıdan open'a çevireceğim. Yine açık. O yüzden ya bakıyorum ama öyle bir tabela yok. Bir yukarılara çıkalım sizinle. Hop. Burada ne var? Burada bir havalandırma var sevgili dostlarım. Gidelim gidelim. Aa, gördüm aşağıda. Aa, bir puzzle parçası. Aşağı bunu bir atalım. Bunlar işimize yarayabilir. Merak ettim doğrusu. Gizemli bir şey olabilir. Sonuçta baksanıza. Vay, burada dedemin kafası var. Dedemin kafasının olduğu bir puzzle parçası. Bu arada havalandırmanın içinde kırmızı renkli böyle bir şey gördüm. Şunu da atayım. Acaba havalandırmanın içine nereden gireceğim? Yani görünürde girebileceğim bir yer yok. Şu puzzle'lara bir bakalım. Orhan abi çekil. Allah'ım yarabbim. Şu open'ı da bir çevireyim. Şu dükkanı bir açalım. Zaten çöpleri de çöpe attım biliyorsunuz. Tamamdır. Artık dükkanımız açık. Ben de temizlediğime göre gelebilirsiniz. Şimdi ışıkları açacağım. Burada ışığın elektrik kablosunu görüyorum. Eğer onu takip edersem düğmeyi de bulabilirim. Tamam, şimdi düğmeyi bulalım. Buradan takip ediyorum. Ve burada bas. Hop. Ha, ışıkları yaktım. Ben ışıkları çok severim ya. Siz de sever misiniz? Mesela yılbaşı ağacına ışık koymayı falan. Bu arada bütün görevleri yaptık. Bakalım şimdi yeni görevlerimiz neler? Bu puzzle'ları da çok merak ettim birleştirince ne olduğunu. Ben bir puzzle'cı kediyim. Zeki bir kediyim. <laughs> Araba yapıyorum. Kasapta çalışıyorum. Sonra caddede çim de biçtim. Bahçıvan da oldum. Oo, aa, bu benim dedem işte ya. Orhan abi de bunun ne işi var ben anlamadım. Kesin gizemli şeyler dönüyor. Tamam, birkaç tane yapmam gereken görev var. Sizinle birlikte yapalım. Et kesmem gerekiyormuş. Olur, keselim. Şuradan yukarı çıkayım. Paralar. <laughs> Bunları sizinle kasaya koyabiliriz aslında. Kasa açılıyor mu? Ama durun şimdi görevimden sapmayayım. Önce görevimiz. Eti şuradan alabilirim. <gasps> Ne? Saç çıkartıcı mı? Nasıl yani?
Nasıl yani? Şunu tüylerime bir dökeyim. Aa, tüylerim uzamadı. Ama bunu Orhan abinin kel kafasında deneyebiliriz. Başka neler var? Şu eti bir çekelim, alalım. Bence bunu kesebilirim. Çok iyi bir biftek. Bunu ağzıma alayım. Ay, ağzıma alamayacağım kadar büyük bir biftek. Sanırım kesme tahtası orada. Çünkü bu adam orada bir şeyler yapıyor. He? Şunu karşıya. Oha, geçemedim. Tamam, koydum. Şimdi karşıdan bıçak alalım. Hangisini alsam? Şunu alacağım ben. Normalde metal tat. İğrenç. Şimdi karşıya atlamam lazım. Yerime atlayamadım ya. Normalde akrobatik bir kediyim. Yani atlayabilirim ama bazen atlayamıyorum. Tamam, bıçağı... Tamam, çıkardım. Kesil. Oo, kesilmedi. Galiba başka bir et almam lazım. Belki de bu et kesilmeyecek kadar. Belki bu et daha olmamıştır. Tamam, başka bir et alalım şimdi sizinle. Çünkü görevleri yapmamız gerekiyor. Tamam, bir daha bakayım. Sosis falan da yapacağız şimdi bugün. Çok heyecanlıyım ya. Şuradan çıkalım. Bu eti alalım. Biz de bu eti alırız. Biftek. Heh. Daha küçük bir et. Belki de o et daha hazır olmamıştır kesmek için. Dinlenmesi gerekiyordur. Buradan da çıkalım. Tamam, geldim. Aa, bakın. Bulduk doğru eti. Ne? Et nereye gitti? Oo, koydum. Şimdi bıçakla kesiyorum. 1, 2, 3. Pat. Kestik. İşte kuşbaşı etler hazır. Şimdi sosis yapmam lazım ve karşıdaki et dolabının anahtarını bulup bir tanesini yedim. Anahtarını bulup arkadaşlarım orayı açmam lazım. Şu sos böyle sos döksem etlerin üstüne hepsini yesem ama açılmadı. Oo, kırılmadı da. Ne kadar sağlammış. Bu kıyma makinesi mi sizce? <laughs> Başka neler var bakalım. Şuradan bir çıkayım. Of, ekmekler çok iyi gözükmüyor mu? Şunu ağzımda tutayım. Benim yiyebileceğim kadar birazcık büyük yani yiyebileceğimden. Şunu da alayım. Şunu adamın saçlarına bir... Bunu merak ettim ya. Orhan amca, Orhan amca sana bir şey yapacağım. Pardon, amca dedim abi. <laughs> Ay, adam yanlışlıkla camı kırdı ya. Bir dakika bak, bir şey yapacağım. Ondan böyle yaptım. Kızma, tamam mı?
Oha! Orhan amca, bıyıkların, sakalların, kaşların ve saçların çıktı. İnanamıyorum. Bu halini gördükten sonra bana teşekkür edeceksin. Şöyle iyice sana. Oo, vallahi bak berbere gidecek kadar saç çıkardım sana. Ha. Oho! Aşırı yakışıklı oldun ha. Gelme, gelme üstüme.
Ya sen benim başıma bela mısın be kedi? Allah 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 ya. Al şunu ya. Başım, gözüm, saçım her yerimden saç çıktı. Gözümden saç çıktı ya. Ya gel buraya kedi ya. Allah'ım yarabbim kaçma bak kaçma.
Ya arkadaşlar Allah aşkına adam keldi. Ben ona saç çıkardım gene beğenmiyor. Sen çok huysuz bir adamsın, tamam mı? Bir kere. Yani normalde ben olsam çok sevinirdim. Çünkü saçların yoktu. Saç çıkardım. Anca ye, anca ye. Arkadaşlar şu kıyma makinesini bir deneyelim. Basıyorum. Bastım. Ana! Sosis yapma makinesiymiş. Bu arada istediğiniz görevler varsa bana görev yazabilirsiniz. Ben de sizin yorumunuzu yaparım arkadaşlarım. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Şimdi bu sosise etiket yapıştırmam lazım ve etiket makinesi burada. Bakalım 3 dolar yani 60 TL falan. Evet, sosisler hazır. Ne? Ay, hijyenik yaptım gayet. Ağzımda taşıyor olabilirim ama sosisi şu anda hijyenik yani. 3 dolar sosis. Burada kedi işçi çalıştırıyorlar. <laughs> Tamam. Şimdi bir anahtar arıyorum. Ve sosisi sosis dolabına götürmem lazım. Orada dolap. Şimdi onu götürelim. Bir dakika. Heh. Şu sosisi yemeden duramıyorum. Buraya koymam lazım. Sosislerin yanına koydum. Görevi tamamladım. Burada arkadaşlar bu dolabın anahtarı var. Yani göremedim nerede olduğunu. Birazcık bunu araştıralım nerede olduğunu sizinle birlikte. Orhan amca, bu anahtar nerede ya? Sen biliyor musun yerini?
Ben biliyorum da sana söylemem. Kediler ne yapacaksın sen onu ya? Bak işin gücün zarar. İşin gücün zarar yeminle ya.
Ama ben sana sordum. Dedim ki sana anahtar nerede? Ben de sandım ki kumbaranın içinde. Kumbaranın içinde olabilir sandım. Senin suçun. Sen söylemedin bana.
Ya ben nereden söylemedim? Ben nereden bileyim senin onu kıracağını ya? Allah Allah. Bir yerinde dur ya. Normal kediler gibi yalan su iç, mama ye, bir sevdir. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ya ben şu eti yiyeyim.
Ben senin kadar obur birini görmedim bu arada, haberin olsun. Bak bir anahtar arıyorum, söyle. Burada bir kablo var arkadaşlarım. Bu kablo nereye gidiyor? Şöyle bir çıksam, biraz araştırsam. Çok tatlı et tutan kedi resimleri var burada. Aa, bence ne yapalım biliyor musunuz? Şu havalandırmanın üstüne bir gidelim diyorum. Ay düşeceğim. Aşağıda bir şeyler görüyorum. Uçan bir kedi oldum şu anda. Hop aşağıya indim. Tamam şöyle bir gitsek. Hı? Tamam. Oo, bir adet puzzle parçası. Bu puzzle parçaları çok ve bunları bence bir görev olarak birleştirmem lazım. Bakalım neler neler var burada başka keşfetmediğimiz. Şunu şöyle koyayım şunların yanına. Ne? <clears throat> Ne? Tamam. Bakın burada köpek ayağı var. Bu da bunun parçası. Aslında iki parçayı buldum. Sonra burada büyük babamın resmi var. Yoksa bu köpek büyük babamın mıymış ya? Büyük annem yani babaannemin kedisi, dedemin de köpeği mi varmış? Dede artık seninle bak düşman edecek beni kendine. Senin de kedinin olması lazım. Sen de kedileri sevmen lazım. Arkadaşlar dedemin köpeği mi var ya? O yoksa Karabaş dedemin köpeği mi? Neyse şuradan yukarı çıkacağım. Çıkamadım. Hazır. Duvar tırmanan kedi mod Spider-Man cat. Hı? Çıktım. Aa, orada vantilatörün üstünde görüyorum bir tane. Sonra başka nerede var? Ha. Aa, orada ne var? Tahta var yukarıya doğru. Bence oraya gidelim. Orada bir şey olabilir. Hiç onu görmemiştim daha önce. Gizli bir yer bulduk dostlarım. Buradan yukarı çıkacağım. İnanmıyorum. Gerçekten gizli bir yer. Tavan arası. Yün top, yün top, yün top. Kediler yün topları çok sever. Çok sever, çok sever, çok sever. Ama dikkatimi dağıtmamam lazım. Burası da ne böyle? Böyle kutulardan kutulardan bir sürü şey. Aa, bir adet puzzle parçası. Tamam. Ve bir düğme bastım. Acaba ne oldu ona basınca? Şimdi gidelim bakalım. Devam edelim. Vaa, bir sandık ve kapalı. Bir puzzle daha. Bir sürü puzzle parçası buldum. Buraya bir sürü puzzle parçası saklamışlar. Bu da burada dursun. Şu da şurada dursun. Oo, bunları nasıl taşıyacağım? Hepsini aşağıya götüreceğim. Neyse tamam. Ha, bu da ne? Böyle bir şey yetiştirmek için bir saksı gibi. Acaba ne? Aa, havalandırma buldum. Nereye gidiyor acaba? Aa, etlerin olduğu yere.
İnanmıyorum. Benim buraya geçmem lazım. Çünkü orada bir sürü et var. Gizli bir yer bulduk ve orayı açmam lazım. Burada bu puzzle parçaları dursun. Çünkü şu anda bunlara ihtiyacım yok. Bununla ilgili görev vermedi. Ve acaba bu saksının içinde neler yetişiyor? Of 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 of. Burada bir sürü gizem var. Ben size söyleyeyim. Aa, yün top. Aa, çivi. Sen şimdi görürsün. Sana bir şaka yapacağım Orhan amca. <laughs> Tamam, şunu alalım bir tanesini. Ayağının önüne koyalım. Bakalım ne olacak ayağının önüne koyarsam. Şöyle koydum. <laughs> Bakalım ne olacak. <laughs> Şaka yaptım, şaka ya. <laughs> Hemen de düştün ya. <laughs> Tamam, kalk kalk. Oo, anahtarı da buldum. Yaşasın. Anahtarla burayı açalım. Bir. Tamam, bu da iki. Açtık arkadaşlarım. Bir görevi daha tamamladık. Tada. Evet, kankimiz, kanki Toşkomuz bize yeni görev verdi. Şimdi onlara bakacağım. Anam, niye kalktın? Oh! Seni Kedi Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Duydun mu beni adam? Duydun mu? Duydun mu Orhan abi, Orhan amca? Amca diyeceğim bundan sana, Orhan dede diyeceğim. Orhan dede seni. Keltoş. Keltoş seni. Kasaptaki görevlerimiz bitti. Şimdi mahalleye gidiyorum. Aa, yorum geldi. Dragon Ejderler demiş ki ördeklerden birinin ismi İsmail, birinin ismi Muhammed ve birinin ismi Abidin olsun. <laughs> Artık ördeklerimizin isimleri İsmail, Abidin ve Muhammed. Hangisi Muhammed, hangisi İsmail, hangisi Abidin karıştıracağım çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Canım ördeklerim benim. Oy, sizi yerim. Arkadaşlar ördeklerimi tabii ki de beslemem lazım çünkü ben onların annesiyim. Gelin bakalım, gelin çocuklarım, gelin. Bu arada yorum atan arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum ve onları öpüyorum. Selam gönderiyorum. Alın bakalım. Şimdi ben kendi ördişkolarımı Muhammed'i, İsmail'i, Abidin'i besliyorum. Al bakayım. Yalnız İsmail ve Abidin hepsini yerken Muhammed orada garip garip kaldı. Al bakayım Muhammed, bunu da sen ye. Ha, tamam ya. Yani elma falan yerler mi? Ha? Bir tane de ekmek kalmış. Şunu da vereyim ben. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. <laughs> Alın alın alın. Üçünüz de alın. Arkadaşlarım bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.